Günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Ağustos ayı burcu olan e, sıra geldi Oğlak Burcu'ndayız. Tüm Oğlak burçları, yükselen Oğlak olanlar ekran başına bekliyorum. E, öncelikle şunu söyleyeyim size, beni tercih ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, hepiniz var olun. E, özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler. Evet arkadaşlar, tüm Oğlak burçları, kendinizi şöyle bir gözlerinizi kapatın. İlk baş bir olumlayalım. Ağustos ayı için ben çok iyiyim. E, düşüncelerim çok iyi. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Ve her şey daha da güzel olacak. E, bundan sonraki hayatım daha da güzel olacak. Bu hayatta ilk ben varım. E, ben kendim için bazı şeyleri yapıyorum. E, iş hayatım, aşk hayatım, sağlığım, okulum. Aklınızdan ne geçiriyorsanız, ne istiyorsanız her şey sizin için güzel geçsin arkadaşlar diyerek falımızı açalım. Ne kadar çok güzel düşünürseniz, ne kadar olumlu düşünürseniz hayatınız da öyle geçer. Hep birlikte arkadaşlar fincanımızı açalım. Evet Oğlak burçları. Şöyle bakın fincanınıza. Fincanınızda bir takım sıkıntılarınız çıkmış. Bakın. Ee, bazı şeylerde bir kararsızlıklar var. Hayatınızı resmen burada bir ikiye ayırmışsınız. E, hayatınızı ikiye bölmüşsünüz. Beklediğiniz bir iş sonucu var. E, bazı kişilerle bir ortaklık yapmayı düşünüyor musunuz? Bu ortaklık konusunda e, ciddi anlamda bir e, para yatıracaksınız. Yalnız bunun için kararsızlıklarınız var. Acaba her şey yolunda gidecek mi? E, yolunda olur mu diye. Ama şuna inanın, e, güzel bir para kazanacaksınız. Karşınıza çok güzel iş teklifleri çıkacak. Bunun için e, ya bir bankaya başvuracaksınız, ya bir eşinize, dostunuza bir para isteyeceksiniz, ya da kredi başvurusunda bulunacaksınız. Eğer ki kredi başvurusunda bulunursanız veya arkadaşınızdan para isterseniz paranız olumlu, olumlu bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. Onu, olumlu bir sonuçlanma var burada. Hani her şey daha da iyi gidecek. Çocuk istiyorsunuz arkadaşlar. Ağustos ayında çocuğu olmayanlar veya çocuk sahibi olanlar, kızı olanlar, erkek, erkek olanlar, kız ya da hiç çocuğu olmayanlar bir çocuk sahibi isteme var. Ee, çocuk için güzel ve sevindirici haberleriniz kapınızda yalnız. Ee, uzun zamandır beklediğiniz bu haber size bir sürpriz olarak gelecek. Yani beklenmedik bir anda vaz, e, çocuktan vazgeçmişsiniz, yani artık olmayacağınız dediği anda size çok güzel beklenmedik bir sürpriz olarak bak kapınıza dayanacak. Çünkü burada çok güzel bir hediye paketi var.
E, bu ayda şunu söyleyebilirim yalnız, sağlığınıza çok çok dikkat edin oğlaklar. Gerçekten o kadar çok çalışıyorsunuz, o kadar çok o, zekisiniz ki ama yalnız kendinizi işinize öyle bir adamışsınız ki bu arada sağlığınızı düşünmeyi unutmuşsunuz. Bakın, sağlıkla alakalı bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız. Sizin hastaneye gitgelleriniz görünüyor. Ee, ve arkadaşlarınızla ortak bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Ve e, ortaklaşa ya bir kermes açmayı ya birine bir yardımda bulunmayı istiyorsunuz. E, bunun için e, bir gelir e, ya kimsesiz çocuklarına ya da birilerine hani bu kazandığınız geliri bağışlamayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok yardımsever ve hayırseversiniz. Elinize bir çeşme geçmiş. Bu çeşmeden çok güzel paralarınız aktıkça akıyor. Ciddi anlamda e, akacak. Siz e, bu ay gezmeyi düşünmüyor musunuz? Yine bir çalışma e, özverisi içindesiniz. Çalışmayı seviyorsunuz. Fakat şunu söyleyebilirim. E, bu ay hiç hesabınızda yokken güzel seyahatleriniz, güzel tatilleriniz, e, yollarınız var arkadaşlar. E, bunun içinde e, alışveriş yapacaksınız. Kendinizi tamamen, gardırobunuzı, kendinizi yeniliyorsunuz. E, ruhsal anlamda çok iyi görünüyorsunuz. Fakat e, biraz kendi içinize kapanmışsınız. Hani dışa doğru yönelmeyi düşünüyorsunuz. Ee, bunun içinde bir e, psikologdan veya bir danışmandan yardım almayı bile düşünüyorsunuz. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Size bir evlenmek teklifi e, ya da bir iş teklifi gelecek. Bunu da değerlendirin arkadaşlar. Hani hiçbir zaman çekimser olmayın. Gelen teklifleri çok güzel şekilde, detaylı bir şekilde hani inceleyip değerlendirebilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle e, bir yere gideceksiniz. Şu an sevgili olanlar e, ve sevdiğiniz kişiden size yakın zamanda bir e, hediye var. Ve siz o kişiye bir sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz. E, bu sürpriz yapmak için de yakın e, sevdiğiniz kişinin ya da eşinizin yakın bir arkadaşına danışıp ondan bir alışveriş, fikir alışverişinde bulunacaksınız. Ona çok güzel bir hediye, şaşırtıcı bir hediye almak istiyorsunuz. Çünkü eşiniz ya da sevdiğiniz kişi sizin ona ilgisizliğinizden e, sürekli işte başkalarınızı gözünün içine bastıra bastıra sokup şunu şöyle yapmış, şunu böyle yapmış, sen bana bunu yapmıyorsun diye öyle bir serzenişi var. Sizin de artık kafanıza tak diyecek, e, maddi olarak da gayet güzel imkanlarınız var. Yalnız para harcamayı bir e, çok sevmiyorsunuz. Ama eşiniz ve sevdiğiniz için güzel bir para e, elinizden çıkaracaksınız.
Size çok güzel bir haber geliyor bu arada. E, fakat e, bir araba ya da ev almayı düşünüyorsunuz. Öyle bir düşünceniz var. Ama ev ya da araba alırken çok dikkat edin. Karşıdaki insan biraz sizi affedersiniz ama kazıklayabilir. E, gerçekten zor duruma düşebilirsiniz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Bu aralar e, iş hayatına yeni atılanlar ya da üniversite hayatına ya da şöyle söyleyebilirim, e, okul hayatına yeni atılanlar, e, sonuç bekleyenler, sınav sonucu çok stresli bir dönem sizi bekliyor. Bunun için çok strese girmişsiniz. Hayatınızda bazı değişiklikler yapacaksınız. Bakın burada oturmuş kara kara düşünüyorsunuz. E, sizin hayalleriniz çok yüksek. İş konusunda çok güzel yerlere gelmeyi düşünüyorsunuz. Mevki ve statüye çok önem veriyorsunuz. Size bir belge gelecek. Bu gelen belgeyle de başarınızı taçlandıracaksınız ve gerçekten iyi bir yerlere imza atacaksınız siz. Bakın şurada ters düşen sizinle e, iş yerinde ya da mahallenize ters düşen birisi var. O kişiyle şu an biraz tartışmalısınız ve sırtınızı dönmüşsünüz. Ama o kişiden size bir e, barışmak e, isteme, hani ne derler, zeytin dalı uzatacak ve onunla tekrar bir araya gelip e, oturacaksınız. E, bu kişiyle bir tatsız bir konu yaşamışsınız. Ve kardeşinizle veya akrabalarınızın biriyle de bir miras e, olayı yaşayacaksınız. Eski eşinizle ya da e, boşandığınız kişiyle bir nafaka konusunda bir mahkemeniz olacak. E, karşı taraf sizi bir mahkemeye vermiş arkadaşlar. E, bunun için de mahkemeye gelip gideceksiniz. Eşinizle aranız çok iyi görünüyor. Evli olan e, oğlaklar. Ama dediğim gibi eşiniz biraz sizden şikayetçi. Çok işinize kendinizi adadığınızı, onunla çok vakit geçirmediğinizi düşünüyor. Her zaman diyorum, oğlak burçları evine ve eşinize biraz e, ilgi ayırın. Siz hayatta e, şöyle söyleyeyim. Bakın, hayatta bazı şeylere e, çok değer vermiyorsunuz. Sizin için önemli olan sizin hayatta e, kendinizde, bakın hobileriniz var. Çok güzel hobileriniz var. Onunla ilgilenmeyi çok seviyorsunuz. Araştırmayı çok seviyorsunuz. Fakat gezmeyi çok sevmiyorsunuz. Hani biraz evcümensiniz. E, bundan dolayı da hani biraz kendinizi dışa doğru yöneltirseniz sizin açınızdan daha iyi olacak. Seyahatleriniz var burada bakın. Gitmek istemeyi düşünmüyorsunuz. Ee, evde kalmayı ya da evde o hobilerinizle vakit geçirmeyi düşünüyorsunuz. Ama beklenmedik bir seyahatiniz var. Anne babanızla e, yakında bir e, toplulukta veya bir e, kardeş ortamıyla büyük bir toplulukta bulunacaksınız. Çokça e, eğleneceksiniz. E, çok konuşmayı sevmiyorsunuz ama lafların içine atılacaksınız arkadaşlar. Size gelen e, sık sık e, gelen sorular var ve bir takım gözyaşları döküyorsunuz. Siz yakında e, bir tartışmaya gireceksiniz. Hane içinde huzursuzluğunuz olacak. Bunun için gözyaşı dökeceksiniz. Fakat bunu çabuk atlatacaksınız. Bakın, dediğim gibi eşyalarınızı hazırlamışsınız, taşınmayı düşünüyorsunuz. Ama taşınmayı düşünürken ev halkından biriyle de ufak bir tartışmanız veya zıtlaşmanız var. Karşıdaki insanın sizi anlamadığını ya da sizin onu anlamadığınızı düşünüyorsunuz. Bakın, içten içe görüyorsunuz değil mi? Kendi yarattığınız, sebepsiz yere yarattığınız sorunlar ve sıkıntılar var. Kendinize bir çözüm yolu arıyorsunuz ama hiç ummadığınız anda size bir çözüm yolu karşınıza çıkacak. Hayatınız böyle hani e, daha güzel olacak. Almak istediğiniz ev ya da dükkan var. Bu hani sokak köşe başında bir yer olacak. E, ikiye bölünmüş e, düşünceniz var. Kafanızda iki tane ayrı fikir var. Bu fikirleri de hani yerine getirmeyi düşünüyorsunuz. Fakat dediğim gibi bir kararsızlık içerisindesiniz. E, şu aralar kendinize çok çok dikkat edin. Sağlık açısından özellikle kendinize dikkat edin. Çünkü kafanızda böyle e, sinirli, stresli bir döneminiz var. Dediğim gibi ticarete atılmışsınız ya da bir şeylerden e, beklediğiniz bir konu var. Bunu tam olarak sonuçlandıramamışsınız. Hani geriye giden, e, geçmişe giden bir yaşantınız ve takılı kaldığınız bir hayatınız var. Eğer ki bundan kurtulamazsanız e, sinir ve stres üzerinizde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Ağustos ayı Oğlak Burcu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler arkadaşlar.